Yani çok beğendim. Bu kadar büyük olmasını beklemiyordum. Yani bir deney yap öğrencisi olarak buraya geldiğimden çok mutluyum. E, çok güzeldi. E, bayağı havalıydı. Buraya her şey hareket ediyor. Yani ben deney yap öğrencisi olmaktan çok mutluyum. Biz öğretmenlerimiz buraya getirdiği için teşekkür ederim. E, deney yap otellerinde geldik buraya. Gerçekten güzel bir yer yapmışlar. Ben Fatma Emin Kurtvan Anadolu Lisesi'nden geliyorum. E, tabii ki uçak Bölümü okumayı düşünenler için güzel bir yer, güzel bir tecrübe olur. Ve bu alanda kendilerini geliştirmek için buraları araştırabilir, burada çalışanları soru sorabilirler. Bu da onların açısından büyük bir avantaj olur. Kesinlikle güzel bir yer. Merhabalar. Balıkesir Birleşmiş Milletler 75. Yıl Gençlik Merkezimizden geliyoruz. Deneyap Teknoloji Atölyesi'nde eğitim gören gençlerimizle birlikte Havacılık Simülasyon Merkezi'ni görme şansımız oldu. Buradaki gerçekten havayı solumak bile Bizim havacılık konusundaki isteklerimizi arttırdı. İlk defa geliyorum. Bundan sonra da inşallah öğrencilerimizle birlikte simülasyon merkezimizi bol bol ziyaret edeceğiz. Ee, harika bir çalışma olmuş. Gençlerimizin deneyimlemeleri, aynı zamanda ileriye dönük olarak pilot hayali kuran e, nesillerimizin de burada deneyim elde etmeleri, bu tür teknolojilerin üretilmeleri bizim açımızdan da çok sevindirici. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.